Bir daha bozuyorum amına koyayım. Böyle size gelsin, smurfler gelsin amına koyayım. Siz böyle install'a katın, tamam mı? Zaten derecesizmiş ama. Bir yarram beceremezsiniz siz. Bot orospu çocukları. Geleyim ekle geleyim.
Konuşmayacağım, bilerek konuşmuyorum. Bekle bakayım. Çocuk falan sansın.
Gel bakalım bir yüce ile V S atmak nasıl hissettiriyormuş.
Doksan altmış doksan vücudum var. Bak doya doya bitmez tadım var. Kendim
Jet öldü de bir silahını alayım. Allah benim belamı verdi. Ya oha oha.
One enemy remaining.
Jet oynayacağın oyunu var ya. O kadar da kaçılmaz be Jet. Guyson.
One enemy remaining. thirty seconds left. Clutch.
Helal, çok kolaysınız. Jet bak sen oturayım mı? Bak burada sen varsın, oturayım mı? Dur ya, bekle dur. Sat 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 sat. Çalacak bu.
<laughs> Aynen, elindeki silahı alacağım. <laughs> Sat diyor.
Gel.
Efendim abi.
Gel gel yanıma. Jet ben olsam ağlardım.
One enemy remaining.
Bak eskortu falan da biliyor.
Jet sen botsun, ölürsün kanka, kaç.
Last player stand.
Oha piç.
Bot musun Jet? Lan, lan git lan.
Oğlum senin abin kim? Müco kim?
Jet tasma mı taktım sana kanka? Niye arkamda geziyorsun? Sana tasma taktım, arkamda gez.
Ya tamam, seni bırakacağım ama bir soru soracağım sana. Sorumu cevapla, seni bırakın. Kaç yaşındasın?
on altı.
Yalanını.
Tamam on dört.
Tamam, ben seni şimdi hemen Riot'u şikayet ediyorum. Bu oyun on altı yaş üstü. Hesabın gidecek, haberin olsun.
Hayır on dört.
Özür dile atmayayım ama ciddi diyorum bak. Hesabımı kapatırlar.
Ya aga, öyle bir şey değil ya. on dört.
Özür dile atmayacağım. Hayır, on altı gir bak. Bu hesap kapanacak, haberin olsun.
Bakayım. Tamam özür dilerim. Tamam mı Jet?
Neyse, sen iyi, iyi çocuksun ya. Senin hesabını banlatmayalım. Sen niye bana kötü davrandın? Ben sana bir şey yapmadım.
Ama biraz şey kötü hissettirdin beni.
Özür dilerim seni kötü hissettirdiysem.
Ama sakin. B var büyük ihtimalle.
One enemy remaining.
O pisi var, Jet alamazsın.
One enemy remaining.
Dikkat! Videonun bu kısmından sonra biraz fazla küfür içermektedir. Haberiniz olsun. İyi seyirler.
Selamünaleyküm.
Oğlum Sage harbi Suriyeli lan herhalde.
Ha.
Selamünaleyküm.
seksen pingi var adamın. Ben inanmamıştım ha.
Senin benim var mı? Ben inandım.
Reyna kasa sağlam ha.
Seyirci kız mı değil mi onu öğrenmeye çalışıyorlar.
Mikrofon, mikrofon. Bak.
Jet bakalım amacına ulaşabilecek mi? Ulaşamadı.
Chamber sen kuşun ötüyor mu?
Evet, muhabbet kuşu.
Oo.
Konuşuyor oğlum, sohbet bile ediyor.
Oo.
Diğer kuş?
O da o kartal amına koyayım. <laughs> Yakalarsa bırakmaz.
Sen küçüktür ya.
Görmek ister misin?
Ya benimki daha büyüktür öyle söyleyeyim.
Gel tokalaştırak.
Tamam. Ben ilaç kullanıyorum ama.
Tamam gel kadar.
Çivi çakıyoruz mu peki?
O ya.
Çivi mi çakıyoruz ne? Bu manyak mısın?
Ben çek. Ben çakarım.
En hızlı kim çivi çakarsa o kazanır hadi.
Ankara'da deniz var mı?
Vardı da.
Ankara deniz deniz yok muydu etrafında ya?
Vallahi ben yüzmeye gelecektim işte. Adam hepsini içmiş.
Ben orayı Chamber sen nerelisin?
Biz...
Biz Mamaklıyız kardeş.
Kaç sikmeye geziyorlar biz kaç.
Anarı
Ne olur? <laughs>
Gel yanıma.
Oğlum dur, araya alacaklarım.
<laughs>
Last player standing.
Ya
Ne şaplakladım mı? Hayır, başını anlamadım. Ne şimdi, neyden bahsediyor?
Oğlum sen hiç şaplaklanmadın mı ya?
üç, üç harfli.
He.
Tövbe. Üç harfli derken he.
G'ye başlıyor. G'ye de başlıyor. Şaplaklanmadın.
Göt mü? Of, bir sağ böyle bir sağ loba tamam mı? Bir de sol loba. Spiderman kostümüyle hem de.
Oğlum ben sağ kureşi sol kureşi atıyorum.
Ben Yeniçeri'nin mermer tokatladığı gibi tokatlıyorum. Bu nasıl olacak?
Ya siz tokatlıyor musunuz? Ben kafayla tokatlıyorum.
Bazen bazen biz şey yapıyoruz biliyor musun? Boks yapıyoruz.
<laughs>
Ben yeniyorum da. Var küçük saçlı var. Eroin, kokain var, her şey var.
Kız, kızıl var mı? Kızıl. Kızıl var mı?
Oo. El, ya, o tükendi ama ya o tükendi.
Sen iste.
Ya nasıl tükendi? Ne zaman geliyor?
Ben sana getiririm.
Afganistan'dan getirmeyin ama.
Bakayım şöyle dur öyle dur.
Chamber sen açık adres ver bize.
Bak hiç dur.
Biz hemen yarın kargoluyoruz evine.
Dur dur. Dur bakayım. Dur. Sen var ya sen kızıl küt bir altmış bir yetmiş boylarında ince belli seviyorsun.
Yarın...
<laughs> Fark etmez yani, öyle olursa güzel olur.
Selamünaleyküm.
Vay aleykümselam.
Oğlum ilk kez Müslüman görüyorum lan.
Ben namaz bile kıldırıyorum oğlum.
Sen imam mısın?
Sayılır. Hafızım. Gelsene yürü yürü. Yürü yürü.
Aha.
Ya bizim bir paket vardı ya, onun oldu.
Ha, o mu? Tut bakayım.
Gel siktir. Bunlar dolandırıcı. Gel ben de sana bir şey satacağım gel. Gel gel bir şey satacağım sana.
Şş, bize lan.
Sen gay misin?
Aa, bu kremi görüyor musun bu kremi? Bu var ya performans krem.
Sen sen hafız, hafız değil miydin lan?
Şş, Yasu. Bak,
Ne oldu lan sana?
Şiş çaktırım.
şş, sen ne tür seviyorsun? Söyle bak.
Ha, ha aynen aynen, hemen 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 hemen.
Kriterler,
Nasıl ne tür yani?
kri- kriterlerin neler?
Kanka, kanka fark et, fark etmez fark etmez.
Arkadaş işte çaktırma, çaktırma anladım.
Ya fare, ay sen ya sen söyle.
Yani bize küt var.
Sıkıntı etme, utanma.
K- kızıl olsun kızıl olsun.
Bu ne oğlum herkes?
Oğlum bunlar.
Oğlum az önceki benim zaten. Siz manyak mısınız? Mal mısınız siz ya?
Aa!
Paketim nerede diyorum amına koyayım size iki saattir.
Aa, aa sen o muydun lan?
Gözlüğü çıkardık tanımadınız ama.
Tanıyamadık vallahi ya. Çok değişmişsin.
Kanka Ro- Rolex saatim vardı satmak zorunda kaldım. Kanka artık bu tüpe geçtim.
Ee,
Kızıllar bu tüpten hoşlanıyormuş.
ben
Sen hafızım diye giriş yapınca tanıyamadım.
ne?
Oğlum ben cami çıkışlarında saat satıyorum anladın mı ceketin altından?
Ben saat mi satıyorum?
O yüzden bu tüpe geçtim.
Oğlum
Görmüyor musun bundaki kaban hiçbir şey gözükmüyor bak.
Sen de var ya tam böyle Instagram'da kombinler olur. Öyle kombin yapıyorsundur sen de.
Evet. Nereden bildin?
Ya çok belli.
Ben makyaj videoları çekiyorum Instagram'da.
Sen adam var. Sen Kerimcan Durmaz mısın?
ne
Evet videonun sonuna geldik. Son kısımlar tamamen roleplay'di. Roleplay amaçlı yapılmış, eğlence amaçlı yapılan bir şeydi. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like, beğendiyseniz like atabilirsiniz. Kapanışı bu şekilde yapmak istedim. Bay bay.